Hoş geldiniz.
Merhabalar, Sanattan Konuşalım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Nilda Kafe'deyiz, Çengelköy'de ve yanımızda çok tatlı bir yazar var. <laughs> Duygu Didem Demir.
Merhaba.
Ben kendisini uzun zamandır takip ediyorum. İzleyenler ve tanıyanlar mutlaka vardır. Kendisi bir çatı katı. Sakini değilsin sen, sakini benim, sen sahibisin.
Sahibiyim. Sahibiyim. Evet.
Her sanatın böyle içinde bir aşk var. Zaten aslında temelini aşk oluşturuyor.
Evet. Hı hı.
Sen de aşkı kendine rehber edindin ve kaç bin kilometre uzaklara gittin bunun için.
8.000 küsür.
8.000'miş arkadaş.
Evet.
Asla gitmem. <laughs> Dedi ve gitti.
<laughs> Gidiyorsun.
Duygu'ya komşu oluyormuşum düşünsene.
<laughs> Ya çok isterim inşallah öyle bir şey olur ve gelirsin.
İnşallah.
Böyle güzel iki tane tatlı komşum olmuş olur.
Ah, çok
Yani
Çok
güzel olur.
gezmeyi Allah'ım.
sevinirim.
<laughs>
<laughs> Gezmeye de olur, her zaman bekleriz.
Bekleriz. Merak ettiğim şey, bize bu öykünü biraz anlatır mısın? Nasıl başladı bu yolculuk?
Hikayenin başlangıcı senin de dediğin gibi o büyülü duygu aşkla oldu. Hiç gerçekten ummadığım bir anda karşıma çıktı ve işte o kader dediğimiz şey var ya, hani hiç önüne geçemiyoruz bir şekilde, engelleyemiyoruz ya da. O şekilde kendimi Kore'de buldum. Şeye inanırım her zaman, insan bir şey istediği zaman bütün evren el birliğiyle ona yardım ediyor. Tutunmaya çalıştım. Hiç sıfırken gittim. Özellikle ikinci kitapta bu konuları çok bahsediyorum.
Nereden çıktı ya bu yazma duygusu?
Ona geleceğim. Sıfırdım. Kore'ye gittiğimde dil bilmiyorum, iz bilmiyorum ve Türkiye'de okuduğum okul, aldığım eğitim ya da bilgi birikimi, işte tecrübeler, öğrendiğim işte kültür, hani her şey Kore'de sıfır oldu. Neden? Dil bilmiyorum, çevrem yok ve bambaşka boş bir oda.
Ve bambaşka bir dünya.
Benim için öyleydi. Dilini anlamadığım insanlarla dolu bir ülke. Sıfır oldum ve anlaşabildiğim, konuşabildiğim ve iletişebildiğim tek insan Dongho. O da yarım Türkçe. Yarım Türkçesiyle ne kadar anlatabilirim? Çok şeyler yaşadım, sıkıntı böyle. Tabii ki yabancı olduğum için ve orada yabancılığı asıl orada hissedebiliriz. Çünkü herkes belli, yani benim yabancı olduğum herkes tarafından anlaşılır bir şey.
Evet.
Bir Avrupa ya da Amerika olmadığı için belli oluyor.
Kesinlikle.
Çok sıkıntı çektim, anlaşamadım, konuşamadım ve çareyi yazmakta buldum. Çünkü Türkiye'deki arkadaşlara bunları anlatmam gerekiyordu.
Yazarken önce kötü şeyleri yazdım. Sonra insanlardan hep olumlu dönüşler aldım ve ha sadece kötüleri değil, bu insanlar iyi şeyler duymayı da hak ediyor. Çünkü çok üzülüyorlardı benim adıma. Üzülmesinler de tamam ben daha güzel şeyler, işte öğrendiğim bir şeyi daha yazacağım, şunu da yazacağım derken yayın evim, sevgili yayın evim <laughs> ulaştı ve güzel bir teklifle geldi kitap olsun diye.
Sen de dedin ki bunu arkadaşlarımla bırakmayıp herkesle paylaşayım.
Paylaşabilirim dedim. Evet, iyi de oldu çünkü o arkadaşlarımla paylaştığım şeyleri daha büyük bir kitleyle ulaştırınca hepsi arkadaşım oldu. Arkadaş çevrem büyüdü diye. Siz de öyle.
Evet. Kocaman bir alem gerçekten.
Sizi de o şekilde tanıdım. Evet. Ve öyle yani çok mutluyum bu durumdan da.
Sen 2 tane kitap çıkarmış bir yazarsın.
Evet.
Yazmak senin için amaç mı, araç mı?
Aslında araçtı yani. Birileriyle hani o insansın ve paylaşmak zorundasın bazı şeyleri.
Paylaş.
Dongho'yla ne kadar paylaşabilirdim? O zamanki Türkçe seviyesiyle sıfır. Yani böyle %10 falan anlaşabiliyorduk. Tabii ki.
Aslında Türkiye'de de yaşamış ama.
Ama şey düşünün yani hiç Türkiye'ye gitmediği için Kore'de öğrenip geldi ve hiç sadece işte bu ekmek, bu işte <laughs> telefon, işte hatta yemek yemek için hamburger resimleri görüyor şeyde.
Evet.
Bir işte dışarıda pencerelere yapıştırmışlar işte hamburgerler. Oraya giriyor yemek yemeye. Hani o kadar Türkçe ve bakıyor ki internet kafeymiş.
Eyvah eyvah.
İlk Türkiye'de ilk yemeğini internet kafede yiyebilecek bir Türkçe'ye sahip.
İnternet kafede.
Yani onunla ben ne paylaşabilirim?
İyi cesaret ama.
Hakikaten iyi cesaret.
Kaç yaşındaydın?
Evet öyle. 22 miydim? 20, 21'di. Ah yaşım.
Çok da küçük.
<laughs> Ama biliyor musun şu an şu durumda şu gün asla yapamazdım. Hayatta böyle bir şey.
Değil mi?
Genç cesareti.
O deli cesareti ya.
Evet evet öyle bir
<laughs>
Kesinlikle o korkusuzluk yani gözünün karalığı.
şey var. Kesinlikle. Hı hı.
Ama neler değişti peki hayatında?
Çok bir şey değişmedi ama ben her zaman şuna inanıyordum. Bir şehre, yani şehir değiştirmek bile insana çok şey katıyor. Yani oradaki insanların yaşayış tarzları, bakış açıları ve ya birbirlerine hani bakışlarını bile görünce bir şey öğreniyorsun. Aa, böyle bir şey de varmış diye ki Kore yani bize çok benzer de olsa kültürü bambaşka olan yönleri de var. Onu görünce aa, evet çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Çünkü mesela Türkiye'de asla yaşayamayacağım şeyleri orada yaşadım. Yani böyle yani Türkiye'de hiç kimse saçları sarı diye mesela ya da işte gözleri büyük diye farklı karşılanmamıştır değil mi?
Değil mi?
Geçen gün hatta söyledim, dedim ki Duygu da tam oraya uygun, küçük bir surat, büyük gözler.
Evet.
Tam dedim Korelilerin bayıldığı.
Onların bir hareketi vardır zaten. Mesela en çok karşılaştığım şey ilk gittiğim günden beri onlarda işte yumruk kadar yüz diye bir terim vardır.
He.
Onu söylerler. Biz mesela çok uzaktan biri görse bile hani şöyle yapınca anlıyorum.
Aa, burada olsa küfür mü ediyorlar?
Anladım diyorum.
<laughs> Böyle iltifat ediyorlar.
<laughs> Ne bu ne?
<laughs> Şu yumruk kadarsın, bu kadarsın falan diye öyle. Ama işte olumsuz yönleri de çoktu diyorum ya, yani insanlar farklılığa kapalı oluyor genelde, biliyorsunuzdur zaten.
Enteresan bir millet. Tabii evet, Kore'de.
O anlamda da sıkıntı yaşadım ve bence de onlar beni büyüttü. Mesela orada gördükten sonra ben buradaki insanlara da bakış açım çok değişti.
Önceden yaptığım hataları yapmamaya başladım.
Ya büyümek, bir de bambaşka bir ülkede tek başına büyümek hani birkaç kat olgunluk kazandırıyor herhalde insana.
Kesinlikle.
Bir günlük yazar gibi yazdın. Hayatını paylaşmak başka insanlarla ne hissettirdi? Çünkü insanlara her yorumu yapabilme hakkını da veriyorsun. Bir de böyle dezavantajı var.
Ve veriyor muyum sence?
Ya buluyorlar insanlar o hakkı kendinde.
Buluyorlar. Buluyorlar. Ben vermiyorum.
Kesinlikle doğru diyor. Ki biz vermiyoruz ama insanlar bu hakkı buluyor.
Ben vermiyorum. Ama evet, insan zaten öyle bir şey ya hani. Verdiğin zaman kendinde bazı hakları da görebiliyor. Ben anlayabiliyorum bunu. Yine dediğim gibi sadece benim gösterdiğim kadarını biliyorlar.
Evet.
Bunun rahatlığı var bende.
Bir sınır var aslında orada da.
Kesinlikle. Mesela günde atıyorum 10 tane story attım. Story kaç saniye? 15.
15.
10 tane atarsam kaç oluyor? 150 saniye.
150 saniye mi?
150 saniye mi benim bir günüm olarak düşünüyorlar. Hani çok tatlılar diyorum ya, hani çok masumlar o konuda. Atıyorum ben bugün bu kafeye geldim, işte çok güzel yerler var, çektim. Bitti. Yani o gün öyle bittiğini sanıyorlar. Halbuki ben eve gidiyorum, işte bulaşığımı yıkıyorum. Mesela insanlar onu bilmiyorlar, anladın mı?
Sürekli geziyorsun be Duygu. <laughs>
Evet, sürekli hatta mesela bazen şöyle oluyor. Ben bir yere gittiğimde aynı gün işte atıyorum yemek yiyorum. Sonra kafeye de gidiyorum gitmişken. Kafeyi çekiyorum. Çok çok olacak işte. İnsanlar da zamandan çalmak istemiyorum bir yönden de. Hani bugün kafeyi paylaşayım, işte kafede detaylar çoktu. Yarın da diyorum işte restoranı paylaşırım. 2 güne yayıyorum ve insanlar aa çok geziyor <laughs> falan.
Yalnız biz tanıdıkça fark ettik.
Değil.
Aşırı da hassas düşünüyor. Yani böyle bir hassasiyet yok ya. Bunu şey için söylemiyorum. Mesela bizimle buluşacaksa bile orası size uzak olmaz değil mi? Size daha yakın nasıl olur değil mi?
<laughs> Ama öyle, hayat öyle daha kolay değil mi?
Düşünceli de. Bilmiyorum, ben çok o kadar anlayışlı bir insan değilim.
Hayat daha kolay. Bence insanlar
Çok hoşuma gidiyor böyle naif insanlar ama ben o kadar olamıyorum. Çok istediğim bir
olabilir.
Bu ikili arasında sana o konuda yakın olan benim.
insan. Evet, ben
<laughs>
Hmm.
değilimdir.
Ben de öyleyim çünkü karşıdakini <laughs> aynen zor durumda bırakmamak
İyi anlaşırız.
Ben gidiyorum.
için. <laughs> Lütfen.
Mesela.
<laughs> Güzel ya, bence öyle olmalı.
Evet.
Birbirimizin hayatları zaten zor biliyorum. Yani kim bilir, sizin için konuşmuyorum da karşıdaki kim bilir nasıl bir ortamdan çıkıp geliyor benim yanıma. Bir de ben ona zorluk katmayayım istiyorum.
Doğru doğru. Yok, iyi düşünüyorsun diyorum ya, keşke ben de yapabilsem. Hani
Bence öyle olmalı. Öyle düşün. Sen de bir <laughs> yok ya, ben sende hiç öyle şey hissetmedim gerçekten.
Biraz yapalım bunu. <laughs> Saklan.
canım ya.
Güzel saklan kendini.
Biraz daha öv beni. <laughs> Kamerayı kapatmayalım yüzleri.
<laughs> Çok seviyorum. Çok tatlısın.
<laughs>
Çok güzel. Çok canlı. Geldiler beni bir saatlik yoldan aldılar falan.
Aa.
Ben bunu asla unutamam yani.
Ya ne demek.
<laughs> Ve giderken de bırakacaklar daha olsun.
Bak inceliğe bak.
<laughs>
<laughs>
Kanalımıza konuk etmişiz şimdi, ne oldu?
Kesinlikle, ay gerçekten. Evet ya.
Ya bizim...
Biz hatta mesela hep şey diye düşünürüz Özge'yle. Ya böyle çok ünlü olsak falan hani olumlu olumsuz yorumlara acaba nasıl tepkiler veririz? Özellikle Özge mesela olumsuz yorumlara karşı çok çabuk bozulan, ya niye öyle yazmış falan diyen bir tip ki bize daha çok gelmedi üstelik yani.
Ama ya niye yazmış?
Şimdi sana eminim çok tatlı yorumların yanında böyle bir tık daha haddini aşarak üstüne vazife olmayan Çok daha atarlı yorumlar vardır eminim. Çok daha farklı yaklaşan, işte niye öyle yaptın, niye böyle yaptın gibisinden.
Var. Var.
Senin mesela onlara karşı tavrın nasıl oluyor veya ne söylemek istersin buradan?
Bugün için konuşuyorsak bugün için artık gerçekten hani çok umursamıyorum ya, gerçekten umursamıyorum. Ama önceden çok takıyordum. Mesela 2 gün uyumuyordum, depresyonlara giriyordum. Hani en ufak söyledikleri böyle küçücük şeylerden bile. Sonra şeyi öğrendim. Silebiliyoruz ya hani yorumları. Sonra baktım insanlar silmeme de kızıyorlar.
Evet, bir de o var. <laughs> Niye sildin yorumumu?
Siliyorsun. Hep de kötü yorumlar siliniyor. Ne yapayım? Ya ne yapayım yani?
Sayfa benim ve onu görmek istemiyorum.
Şöyle düşünsen, onu da bir ara hiç silmedim ve silmiyorum ama mesela cevap verdiğim zaman da o üste falan çıkıyor. Ben cevap verdim.
Evet.
Onu her girdiğimde görüp daha böyle bir şey oldum.
He.
Daha böyle düşüyorum. Motivasyonumu kaybediyorum falan. Sonra dedim ki Instagram'da bizim sosyal medyadaki evimiz, değil mi?
Kesinlikle.
Sen evine ayakları kirli bir şekilde gireni arkasından silmiyor musun oraları? Öyle bırakıyor musun evini? Bırakmıyorsun.
Bırakmıyorsun.
Ya da kapını açtığında ya ayaklarını hani çıkarıp gelebilir misin ayakkabılarını ya da işte temizleyip gelebilir misin demiyor musun?
Diyorsun.
Benim için o da öyle. Yani arkadaşım sen geldin tam burayı kirlettin. Yazdın yazacağın. Eleştirilere söylemiyorum. Ben kötülemeler, karalamalar var ya, evet, onlardan
Siber zorbalık dediğimiz şey.
Tabii tabii.
bahsediyorum. Çok şükür o kadar kalmadı artık eskisi gibi. Sadece şimdi mesajla falan geliyor. Ama onu da artık görme. Yani şeye bile yapmıyorum ya. Böyle okundu ne o bir şey var ya. Ha, görüldü bile yapmıyorum.
Görüldü.
Ya neden ona o şeyi vereyim ki? Hani belli ki benden bir etkileşim almaya çalışıyor.
Bir de o zaman şey olur, görüldü yaptı cevap vermedi. Sen nasıl bana cevap vermezsin gibi bir şey olabilir.
Kalp falan ha şeylerde oluyor ama işte onu bile ya gerek yok, anladın mı?
Değil mi? <laughs> Mesajlarda.
Hani onu hayatında üste çıkarıyorsun hani.
Bence de.
Benim kafamda da bir şeyle uğraştığım zaman o yer ediyor. Ama görmezden gelince gerçekten bir yarım saat geçmiyor yani, unutuyorum. Ve hatta bazılarında diyorum ya çok üzgünüm senin adına. Kim bilir neler yaşıyorsun, bana bunu yazdın. Ama işte inan ki ben bunu seni buradan engelleyince unutacağım yazıyorum <laughs> ve engelliyorum yani okuması bekliyorum. Okuyunca engelliyorum falan.
Ya çünkü baş etmek, ya bunu baş etmediğiniz zaman bu yoldan vazgeçmek zorunda kalıyorsun.
Öyle. Evet.
Çünkü bu seni yıpratacak.
Kesinlikle öyle.
Eğer bu senin yolunsa, bunu seçtiysen ve çok da güzel, başarılı bir şekilde götürüyorsun.
Hı hı. Evet. Ay.
O zaman bu yolda taşları kenara iterek yürümek lazım.
Öyle yapmak. Bir iki defa da işte
Güzeldi. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum ama Duygu'dan seni engelliyorum.
Özge de açacak inşallah onu.
yaz, yaz. Ay, o kadar güzel oluyor ki. Canım ya, çok üzgünüm. İnan. Senin yani neden yazdığını da bilmiyorum ama anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum. O yüzden ben seni engelleyeceğim. Yani yarım saat içinde de unutacağım. Haberin olsun. Ve
<laughs>
Hayatımda hiçbir etkin yok.
şey mesela bazen evet bazen de sıfır gönderir, sıfır takipçi ve işte 3 kişiyi takip ediyor. Beni birisi. Ben de ya üzgünüm.
Tabii. Bir de öyle sapıklar var.
Bir tane daha açacaksın <laughs> falan diye <laughs> engelliyorum.
Ya işte şey o Enteresan yani.
Evet.
İnsanların, mutsuz insanlar işte mutsuzluğunu bulaştırmak için yapıyor bunu.
Evet, evet, evet. Onun için diyorum ki Allah herkesi düşman, yok da düşmanım. Sevmediğim biri bile olsa o kadar mutlu olsun ki Allah'ım o kadar mutlu olsun ki benimle uğraşmasın.
Ne güzel.
Gerçekten ya.
Ne tatlı bir dua.
Buna ben de inanıyorum ama.
Öyle ya. Yemin ediyorum bunu söylüyorum ama.
Bize biraz Kore'deki günlük hayatından, genel olarak neler yaptığından, iştir, güçtür, o tür şeylerden bahseder misin?
Şöyle ayda 10 gün kadar çalışıyorum. Seul'de yaşıyorum. Daegu şehrine gidip orada çalışıyorum. Tercümanlık yapıyorum bir ticaret firmasında. Kumaş üreten makineleri yapan bir fabrikada çalışıyorum tercüman olarak. Onun dışında ayda 10 gün oraya gidiyorum. Onun dışında çok meşgul değilim. Mesela meşgul olmadığım bir günden bahsedeyim. Hani daha eğlenceli olsun diye. Uyanıyorum işte kahvaltı falan kızlarla işte haberleşiyoruz. Ne yapacağız bugün? Eğer mümkünse bilet falan bulabilirsek tiyatro ya da müze işte sanat galerisi gibi gezmeyi çok seviyorum. Gerçekten onlarla bazı şeylerin yerini doldurabildiğimi düşünüyorum. Çünkü orada çok şeyim eksik biliyorsun.
Yani
Aşk var ama işte ailem, annem, kardeşim, işte arkadaşlarım ya da dışarıdaki güler yüz, merhaba demek.
manevi bir boşluk. Alıştığım bir şey değil. Orada hiç yok değil mi?
<laughs> Nasıl?
Yani böyle insanlar gerçekten tanımadığı insanlarla çok konuşmuyorlar.
Ya çok yani herkeste şey var. Rahatsız etmeyeyim kimseyi. Ya benim için zaman ayırmasın falan yani.
Çok çekingenler.
Ben mesela kafeye gittiğimde işte merhaba işte annyeonghaseyo işte şunu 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 istiyorum dediğim zaman annyeonghaseyo dediğimde böyle hemen geçsin gibi bakıyorlar.
He.
Hani yani ne gerek var gibi öyle hissediyorum.
Allah Allah.
Belki öyle değildir.
Alt tarafı merhaba kız. Ben az önce şurada pazarcıya merhaba abicim hayırlı işler.
Şöyle öyle ben de girerken ayrı çıkarken uzun uzun falan ama şöyle insanlar o kadar meşgul ki yani vakit o kadar değerli ki insanlar kendilerine vakit ayıramıyorlar. O kadar meşguller.
Öyle bir olay.
Mesela arkamda sıra var. Ben gideyim merhaba deyince insanlar da arkadaki yapıyor.
Americano de geç.
Öndeki de böyle yapıyor. <laughs>
De Americano geç.
Olabilir evet.
Ne içeceksin sen bana söyle.
Mesela ben Türkiye'de Türkçe konuşurken böyle hızlı, size şu an hızlı konuşuyorum ama normalde böyle çok yavaş yavaş konuşur şey yaparım ama orada alıştığım için böyle çok hızlı yapmam lazım. Bunu böyle şşt, taksiye binerken hepsini böyle alıyorum. Bir oturuyorum ve kalkıyorum falan. Burada abi nasılsın çat. <laughs> O kadar
Bir dakika bir dakika kapanmadı.
Türkiye'de hayat daha yavaş.
<laughs>
Şimdi sana iki tane böyle iki birbirine yakın kelime söyleyeceğiz. Senden birini seçmeni isteyeceğiz.
Aa dedim ya. Böyle bir şey var, oturmuş bir kültür var yani burada. 12'de böyle 2-3 telefon açar herkes. Aynı anda böyle basarız. Dedi ki işte buraya dedi en uzaktan gelen kim dedi. Kim? <laughs> Ben. <laughs> Videoları da çok zor çekiyoruz zaten öyle.
Gerçekten mi?
Hep silah var. <laughs>
<laughs> O dedi bana, bunlar dedi neden dedi işte teşekkür etmiyor dedi. Zahmet ettiniz demiyor dedi. Kendi böyle 고생하셨어요 diye bağırdı, adam öyle çıktı, şey yaptı falan. Şampuanın arkasını okuyan kız işte o benim. <laughs> Yazdığın tarza yakın kimseye okuma. Ben de onlar gibi konuşmaya başlıyorum falan. <laughs> Sen bence biliyorsun. <laughs> Bir de çocuk kitapları düşünüyorum.
Wow.
Evet. Dans etmek.
<laughs> Ben kazandım.
Tabii ki dans etmek.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Hayır Özge, videosunu çekeceğiz, çıkamayız.
Çekeceksin.
<laughs> Çıkamayız.
<laughs> Çok iyi gözlemcisin bu arada.
Sizleri seviyorsunuz.
İkinci karşılaşmışımız seninle.
Evet, ikinci.
Baskı altındayım.
Romantizm
İşaret veriyorum.
Yeni projelerin var mı? Kitabın devamı gelecek mi? Farklı hikayelerin var mı?
Kesin nasıl yetiştirdiler? <laughs> Nasıl böyle oldun? Doğu sen nasıl böyle oldun diye. Ben bitti demeden bitmez.
bitmez.
<laughs> 1, 2, 3.
Artık girdim kayda.
Merhaba.
Açıyorum.
Ses de kayıtta diyorsun.
Evet, sesim de kayıtta.
Merhaba.
Soruyu ben anlamadım ki kıza sorayım.
Ne soru?
Anladım, anladım.
Yazmak amaç mı araç mı?
Anladım ben onu. Ben onu çözeceğim, anladım.
Buyurun.
Alırız. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim de oturalım.
Kütlenir vallahi.
Yalnız masanız.
Ah, Allah'ım seni utandırma. Heh.
<laughs> Allah'ım seni tanrım.
Aha dur, utandım bile. <laughs>
Canımız asistanı.
Düzgen mi? Düzgen mi?
<laughs> Düzgen düzgen hayatım.
<laughs> Allah'ım iki oldu, farkındasın değil mi?
<laughs> Umarım üç olmaz.
Her konuda nedir o? Ne deriz kız?
Turlara bakalım. <laughs> Konular çok kaldı. Devam ediyorum.
Ha evet. <laughs> Yani çok sağ olsunlar hani o kadar, ne diyeyim burada? <laughs> Neyse burayı kes. <laughs>